Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Beytül-Hikmet İnsani Yardımlaşma Derneği olarak ÇAD Afrika'dan selamun aleyküm. Beytül-Hikmet İnsani Yardımlaşma Derneği olarak Afrika Çad'tayız. Çok uzak köylerde burada su kuyusu açmaya nasip oldunuz. Hayırseverlerimiz GAZZE Su Kuyusu'na kadında bunlar. Ee, Hidayet, Nurten, Özdil, Mutaya, Sevinç, Ali Durmaz, Velhi Bulut, Mustafa Çan, Hatice Abcolo, Adil Aysel Saglam, Ahmet Vurutu Ser, Ali Kaya, Semal Ayşe Yafus Tufeşki, Nasir Nesel Durmuş, Urkan Digiçi, Emine Seylan, İsmail Aydın adına su kuyusu niyeti. Allah kabul etsin. Allah sizlerden razı olsun. Allah sizlerden razı olsun. Dava önce ilk.